Herkese tekrar yine arkadaşlar, ben Michael ve bugün Minecraft Skywars'ın e, sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda tekrardan Barış var. Barış hoş geldin.
Hoş buldum. Ya ben bunu şey diye biliyorum. Ara sıra chestler boş çıkabiliyor bak.
A aynen aga, biliyorum, bende de çıkıyor.
Dikkat et. Çok sinir oluyorum ya.
Aynen, bana da çıktı o.
Direkt ortayı alıyorum.
Aga benim dolu çıktı.
Benim de.
<laughs> Aga direkt ortaya yol yap aynen. Ama dikkatli yol yap ha bak.
Tamam.
Şimdi bana demir kılıç çıktı biliyor musun?
Bana bana şey işte.
Abi hemen ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün iki part atacağız Barış'la. Bir videoyu e, çekip ayırırız. Öteki videoyu da çekip onunla birleştiririz aga. Aga neredesin sen, ortaya mı gidiyorsun?
Evet. Bak senin, sen de yanımdan yol yapıyorsun altta.
Tamam aga, vurma bak sakın ha, söverim.
Tamam.
Arkadaşlar kaç saattir video çıkarmaya çalışıyoruz yani çıkmıyor. Ben söveceğim. Aga ben üste geldim. Sen geldin mi?
Evet.
Aga bırak chest bırak bak, o kadar videodayım ben de açayım chest.
Tamam.
Abi geldim ben, bırak. Aga bana şey lazım, set lazım bana. Aga bana yay da lazım, set de lazım. Bana bir şey ver.
Ne vereyim?
Set lazım, set.
Set az var.
Aga
Gel yanıma gel be. Tam gel. Demir ayakkabı vereyim. Kendime giymedim, sana vereceğim bak.
senin var mı kendine birazcık şeyin, itemin?
Var. Baya var. Ama bende şey yok işte ya. Ya yok.
Aga bende de yok, bir dakika. Şuradaki şeyi kıracağım. Onu alınca da şey çıkıyor ya. Bir dakika bekle, şunu açayım da. Arkadaşlar bu arada bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bana yay çıktı aga.
İyi.
Altın elma çıktı, bir tanesini sana atayım gel.
Bende üç tane altın elma var.
Oha. Bende iki tane. Aga adamlar nerede bir baksan ya.
Dur be, şunu kırınca galiba arkasından bir tane daha chest çıkıyordu.
Hayır. Hangine?
Şunu.
Aga bir denesene, bir çıkıyor mu? Ben hiç ben hiç görmedim onu.
Tamam. La bir çekil.
Tamam aga. Kılıçla kırma lan, kılıcın şeyini azaltıyorsun aga.
Boşver.
Oğlum adam adamlar gelecek lan, nereden abi adam gelecek.
Yok.
Gel.
Yok, burada değil o.
Aa sen sandım Allah. Bana bir şey ver, bana item ver.
Ne vereyim?
Bana item lazım aga vallahi. Öleceğim.
Al.
Ne geldi? Sende var.
Demir ayakkabı ver.
Tamam hadi sende de bir şey kalsın da ben şimdi. Demir kılıç var mı sende aga?
Var.
Aga oyunda iki kişi kalmış. Aa ikimiz kalmışız.
Da.
V S atak mı?
Hadi.
Aga bekle. Neredesin?
Buradayım. Arkandayım.
Aga gel bir.
Üstündeyim.
Gel aşağı, gel aşağı. Bekle ben şuradan da çıkayım.
Çık, gel aşağıdayım.
Abi abi abi.
Lan ne ara başladı lan?
Abi başladı, kazandım. <laughs> G G.
Aa.
Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Çok saçma oyun oldu ama Barış'ı yendim abi. Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, bugün e, Minecraft Skywars'ın sekizinci bölümünün ikinci partiyle daha karşınızdayım arkadaşlar tekrardan. E, dört kişilik bir map'teyiz. Aga bu map kısa sürebilir. Neredesin? Ortaya yol yap yakınsan.
Tamam bak yanındayım. Yani bize
Aynen aga, gördüm gördüm zaten yakınız hepimiz.
yani herkes herkes
Aga dört kişilik bir oyun. Ben bunu ilk kez oynayacağım galiba. Yok ikinci kez falan oynayacağım. Tabi ben videoda hiç oynamadım bunu. A-
pek çıkma ya buraya.
Aga ben direkt ortaya gidiyorum. Sen de gel aga. Aga zaten.
Ender, Ender inisi çıktı. Ben hemen oradayım.
Aga gel aga. Sen beni kollasana aga ya.
Bekle. Sen, bir ortada biri var.
Abi ben ortada değilim. Bir dakika ortadayım ben de.
Bak.
Aga chestleri aç da hadi bir şeyler çıkar.
Tamam.
Aga bana şey çıktı. Aga adamlar geliyor mu diye baksana.
Dur valla chest açmakla meşgulüm.
Aga şu chest'te ben açıyorum. Aga yay varsa al kendine.
Var.
Aga ben şu an çok iyi değil durumum. Aga benim chest durumum kötü. Ee, chest plate falan yok.
Geldi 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 geldi.
Aga vurabilirsen vur.
Vuruyorum. Aa lag oldu. Gel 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 gel.
Vurdum aga. Ben vurdum ben vurdum aga ben vurdum.
Ben öldüm ki zaten.
<laughs> Öldün mü aga?
Ha.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor abi, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor. Abi vurdum adamı. Abi kazandım. Aga kazandım resmen, bu, bunun gücünü gösterdik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar part ikiyi de kazanmış bulunmaktayız. Belki part Ay aga, part üç gelmeyebilir belki.
Üçüncü paraşütte de şey çekelim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.